Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bugün yine Tomb Raider'dayız arkadaşlar. Evet, oyunumuzu şöyle devam et diyelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, biraz önce kayıt almaya çalışıyordum ama tekrardan bir teknik sorun yaşadık. Oyundan attı Tomb Raider, <laughs> anlamadım yani. Neyse, hatta yemek bile bulmuştuk yani. Bir geyik vurmuştuk. Karnımızı doyurmak zorundaydık.
Right, back to camp.
Evet. Başladığımız yerden geldik yine, bakalım. Ablacığım nereye gideceğim? Evet, okumuz inşallah fazladır diye düşünüyorum ben. Evet, onu aldık.
Şimdi onu nasıl alacağız? Vallahi yeğimiz gidiyor. Nasıl alacağız? Dur bakayım. Kontrol ayarları. Koşma. İleri gitme, sola gitme, sola yürütme, atlama, koşma. Tamam, bir geyiği hallettik de. Şimdi biz nereye gidecektik? Vallahi bir tane geyiği öldürdük de. Onu alıp kampa gideceğim diyordu. Oyundan atmadan önce.
Evet. Yukarıya kampa gidelim. Et ile kamp alanı dön. Ha. Nerede bizim geyik? Vurduğumuz. Orada. Bak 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 bak. Sen çok hızlı gidiyorsun ha. Ben bunu alıp nasıl götüreceğim arkadaş?
Dönelim etile de nasıl döneceğiz arkadaş? Neredeydi o ya? Eti de kaybettik. Vallahi vurduğumuz eti de kaybettik arkadaş. Neredesin geyik? Ha burada. Ya biz bunu nasıl alacağız abi? Ette nasıl döneceğiz? Hadi bakalım. Bunu alma vardır herhalde. Ben bak. Et ile kamp alana döneceğim de neyle döneceğiz? Ne diyor? Almak için butona bas diyor da. Eti nasıl alacağız?
Şimdi buradan bir ESC'ye basalım bakalım. Oynanış ayarları. Oynanış ayarlarına bakalım. Tamam, fare klavye. Yürüme modu. Hedef alma hassasiyeti. Oyun kumandası. Tamam. Oynanış. Gel abi geriye. Grafik ayarları, kontrol ayarları. Kontrol ayarlarında ne varmış? Eylemler. Etkileşim E ileymiş. Yakın dövüş F ile, hayatta kalma içgüdüsü Q ile. Tamam. Bakış açısı çömelme. C ile, yakınlaştır Z ile, harita skorta stop, metin sohbeti D, ekip metin sohbeti bas konuş F1. Çömelme. Tamam. C ile. C'ye basıyoruz, çömelmiyorsun yavrum. Lan. Hayvanı almak için.
Evet, şuraya gidip şurada bir bekleyelim. Yani bunu alma sonunu bir bakalım. Evet. Şurada bir kalalım. Nasılsa vurduk. Evet arkadaşlar, bir oyun videosundan sonuna geldik. Bugün Tomb Raider'da en son kaldığımız yerde biliyorsunuz hayatta kalma içgüdüsünde karnımızı doyurabilmek için bir hayvan vurmamız gerekiyordu. Bir tane geyik vurduk. Onu da tabii ki ne yaptık arkadaşlar? Geyiği vurduk. Geyik öldü ama tabii biz de o geyiği hani eti alıp kamp alanına geri dönmemiz gerekiyor. Ama tabii ki nasıl alınacağı konusunda şu anlık bir bilgim yok arkadaşlar. Ondan sonra onu bir araştıracağım, bakacağım. Ama dediğim gibi Tomb Raider'da içeriklerimize devam edeceğiz arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalımıza da abone olursunuz. Buradan tüm abonelerime teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Sizlerin desteğiyle güzel yerlere gelmeye devam edeceğiz dedikten sonra son noktaya koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğendi butonuna basmayı sakın unutmayın. Bir sonraki oyun videosunda görüşünceye kadar sağlıklı kalın ve hoşça kalın arkadaşlar.